Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayat ekmeklerle yumurtalı peynirli ekmekler yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Bir tane kabımızın içine üç tane yumurtamızı kıralım. Çok güzel bir kahvaltılık oluyor gerçekten. Hem de çok hızlı olabiliyor. Çok pratik bir şekilde hazırlanabiliyor. Yumurtalarımızı kıralım. Çekimde bir aksilik olmuş arkadaşlar. Ben düğmesine e, ya basıyorum diye basmadım ya da bilmiyorum ne olduysa çekmemiş. Şimdi size e, sayayım ben malzemelerimi. üç tane yumurtamı kırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı, ben sıvı yağ kullandım. bir çay bardağı süt, bir çorba kaşığı dolusu da yoğurt aldım. Şimdi onun üzerine ben biraz karabiber koymak istiyorum. Çok acı olmasını istemiyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber. Pul biberden ne kadar acı seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Ben şöyle iki çay kaşığı koymak istiyorum. Üzerine de beyaz peynirim var benim. Şöyle yüz gram. Onu da alıyorum. Peynirinizin tuz oranına göre biraz da tuz ekleyin. Ben bir çay kaşığı ekledim. Üzerine şöyle bir tutam maydanoz. Şöyle biraz da dondurucumda olan dereotundan iki çorba kaşığı kadar ekledim. Şimdi tüm bu malzemelerimi homojen bir hal alana kadar blenderdan geçirelim. Tamam, şu anda hepsi de güzelce karıştı. Harcımız bakın bu şekilde. Çok güzel karıştı. Şimdi bu bizi kenarda beklesin. Ekmeklerimizi de dilimleyip hazır edelim. Şöyle yaklaşık birer parmak kalınlığında, ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde keselim. Ben iki ekmeğe yakın dilimleyeceğim. Elinizde olan bayat ekmeğe göre iç harcınızı ayarlayabilirsiniz.
Benim şöyle bir tane de keçi peynirim vardı. Onu da şöyle dilimleyip üzerlerine yettiği kadar koymayı planlıyorum. Dilerseniz kaşar peynir de koyabilirsiniz. Benim peynirim dondurucudaydı. O yüzden biraz sert. Onu da doğrayıp hazır edeyim. Her şeyimiz hazır. Artık ekmeklerimizi bu sosa bulayıp tepsimize dizebiliriz. Tepsimi de ben şöyle bir tane büyük boy fırın tepsisinin içine bir tane yağlı kağıt serdim yapışmasın diye. Onun içine alacağım. Ekmeklerimizden şöyle alalım. Bu sosun içine batıralım. İki tarafını da güzelce bulayıp fırın tepsimizin içine şöyle dizelim. Sonra fırına verip pişireceğiz. Bu şekilde çok pratik oluyor. Fırında olması da büyük avantaj. Evet, bu şekilde ben şimdi bütün ekmeklerimi bulayıp tepsime diziyorum. Ekmeklerimi sosa buladıktan sonra tepsime dizdim ve de kalan sosumu bir iki kaşık kaldı. Onu da üzerlerine döktüm. Şimdi peynirimden şöyle rastgele ekmek dilimlerimin üzerine birer parça koyuyorum. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar da kullanabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapmak istedim. Bu peynir de çok lezzet veriyor gerçekten. Kullandığım malzemeleri ben ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ekmeklerimi yüz seksen derece ısınmış fırına veriyorum. Evet, benim yumurtalı ekmeklerim pişti. Artık fırından alabilirim. Bakar mısınız? Süper oldular gerçekten. Artık ekmeklerimi servis tabağıma alabilirim. Size şöyle arkasında göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde kızardı. Mükemmel kahvaltılıklarımız hazır. Yanında çayla birlikte başka hiçbir şeye ihtiyaç duymuyoruz gerçekten. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.